Benim en yakın arkadaşım 45 senelik arkadaşım.
Kim o ya?
Gözlükçü Erhan.
En yakın arkadaşına gözlükçü Erhan mı diyorsun abi sen?
Adam gözlükçü ve Erhan. <laughs>
25 yaşında evlenmişler. 40 yaşında kayınvalidesiyle kaçmış herif. Bir de TikTok'a video koyuyor.
Neyse.
Tabii beraber.
Bununla ilgili çok enteresan bir laf var. Ortamdaki en zeki kişi sensen oradan ayrıl gibi bir şey.
Hiç ayrıldın mı?
<laughs> Hiç ayrılmadım.
Eski sevgiliyle dost olmak biraz abartılı bir durum değil mi ya?
Abi dost nasıl olacaksın? Dost başka bir şey.
Niye görüşüyorsun canım?
Dost sürekli görüşürsün. Zaten önce sevgili olmaz.
Yani o kadar çok görüşeceksen zaten niye ayrıldın? Kaç yaşında kadar anneni dinlersin?
Sen ne zamana kadar dinledin?
Ben demin az evvel Candaş'la münasebeti kes dedi. Bakıyorum, uğraşıyorum. <laughs>
Benim mini yeni ülker mini, her anında büyütür keyfini.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Vay benim canım be.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Dost dost. Naren.
<laughs> Sağ olun.
Vay vay vay. Renklere bak, renklere bak.
Şıklığa bakar mısın ya?
Fenerbahçeliyiz.
Yok,
Biz değiliz.
Yani bir Beşiktaşlı kalabalığına karşı da İsmail'le bir destek anlamında.
Fenerbahçe'nin dışında da çok...
İsmail'in de içindeki içlik sarı lacivertti bu arada. Gözükmüyor ama. <laughs> Evet sevgili dostlar merhabalar. Yine ilginç bir konuyla beraberiz. Bunu zannediyorum Gökhan buldu. Çünkü paylaşıyoruz.
Olabilir abi.
Yani bir tanesini sen bul, bir tanesini sen bul. Sen hiç bulmasan daha iyi olur gibi. Dost dediğin iyi günde mi belli olur, kötü günde mi belli olur? Dost nedir?
İyi gün. İyi günde belli olur.
Hayır, kötü günde belli olur.
Hiç yok öyle bir şey abi. Kim diyor bunu?
Sırt ben diyorum.
Kötü günde ne yapacaksın dostum? Zaten bombok bir gün o yani.
Sen sırtını yaslayabileceğin bir dostun olmasını istemez misin?
Ben iyi günde benimle birlikte olacak dosta varım.
Doğru söylüyor. Gerçekten kötü gün dostunu yiyin. Kötü gün dostu ne ki? Zaten o da cenazede falan gelir. Onda herkes gelir ayıp olmasın. Önemli olan ben iyiyken, hoşken, 68 metrelik bir teknedeyken yanımda olup benle beraber bana yarenlik eden dosta ben dost derim. Sen Gökhan?
Abi ikisinde de olması lazım. Şimdi ne iyi günde sürekli berabersin şeyine gelmedi cenazene ben gönül koyarım.
İşte bu yanar döner, evet daha süslü bir kelime.
Oportunizm. Ne alakası var ya?
Keşke onu ben kullansaydım. Bu yanar dönerliği bırakın.
Ben Abi dost her duyguda lazım.
Net olun. Tavırlarınızda net olun. O da olur, bu da olur. Helva da yerim, ketçap da hayır. Birisini yiyeceksin.
<laughs> Abi ne münasebet ya. Kötü günde sadece gelen iyi günde yoksa yine yok.
Peki sen dostlarını ayırıyor musun? Kötü gün dostları ve iyi gün dostları. Bence ayırıyorsun.
Ayırmıyor.
Çünkü tekne sefaları yaparken ben hiç yokum.
Evet.
İş olduğu zaman ben aklınıza geliyorum.
Bravo.
Demek ki ben kötü gün dostuyum. İş çünkü bana göre kötü bir şey.
Abi hayır, senle iyi günlerimizin konsepti farklı sadece. Tekne değil.
Niye ben hiç mesela
Tekneye kim gitmiş? Ben bu konuya hakim değilim ya.
tekneye gidenler Candaş Tolga, Gökhan Dağıstanlı, Koray, buradaki arkadaşlar
Ben değilim. Gökhan, ay Emin var Emin.
Bu insanlarla zaten niye tekneye gidesin abi sen?
bazen. Niye abi? Ben de bir açık hava alayım, bir nefes, denize
Kendisi
Abi senin
gireyim.
yani bu
teknen yok mu?
Var.
insanlarla denizde kaçamayacağın bir yerde bulunmak seni ürpertici gelmiyor mu ya?
Hayır. Ben onları def edebilirim. O lafazanlığım var benim. Benden baş edemezler. Hepsi denize atlarlar.
Ne biçim laflar bunlar ya?
Ya bunlar pirana gibi adamlar bunlar ya.
Ne?
Lafazan, ne kes me kes falan. Çok Evet.
Biz eski insanız. Görmüş geçirmişiz.
Bu lafları da sadece burada kullanıyordur ha.
Tabii tabii yazıp.
Hayır.
Getirip böyle artistik olsun diye.
Hayır. Hayır. Burada kesmeyeceğinizi bilsem söylerim. Kendi kanalım olan, burada olan burada kalır seyrettiğiniz zaman
Orada olan orada kalır. Buraya getirme o işi. <laughs>
orada da bu sözlerin benzerlerini duyarsınız. Benim en iyi dostum annem babamdır diyenler var. Ben duyuyorum bunu.
Saçma.
Doğru mu?
Abi anneyle babayla dost mu olunur ya?
Ne alakası var abi? Dost kategorisi değil ki.
Hayır, anne baba başka bir şey. Tabii çok büyük sevgi, büyük saygı falan filan ama dostluk başka bir şey. Anneyle babanla, dostunla konuştuğun o mesafeye bence girmek çok doğru bir şey de değil.
Olmaz mı? Ben bunu Gökhan'a sormuştum ama
Anne baba anne babadır ya. Anne baba anne babadır abi. Onunla böyle dost gibi olmaz bu iş. Orada başka bir hikaye.
arkadaş gibi, arkadaş gibi, dost gibi.
Dost başka tabii. Olmaz.
Ya bazıları da mesela kayınpederiyle dost oluyor.
<laughs> İsim verme İsmail.
Kaynanasıyla, kayınpederiyle.
İsmail isim verme.
Yani öyle böyle değil ya.
İsim verme. Ya şu anda burada içimizde olan bir arkadaştan bahsediyorum.
O burada her yerde o öyle bir şey yani.
<laughs>
Babam!
Babam.
O arkadaşım mesela kayınvalidesi için benden bilet istediği de oldu.
Öyle mi?
Evet. Yani. Abi sen, ben dedim ki hatta ya sen daha gelmedin. Abi ben önemli değilim dedi. Var öyle insanlar var.
Var var. Öyle gevşek insanlar var.
Var öyle insanlar var. O zaman yani Gökhan'ın bu sözü aslında bir nebze yanlış. Demek ki öyle bir şey var. Değil mi? Bağlandın. Sende bağlanma korkusu mu var Gökhan?
Olabilir abi. Yok abi, ben de bağlam.
Bir kere bana öyle bir dert yanmıştın bir masada karşılıklı içerken.
Korkusuzluğu var. Evet, aramızda kalsın da demiştim abi.
<laughs>
Hatırlıyorsun.
O kısmı hatırlamıyor işte.
İsmail, seni böyle ters köşeye yatıran bir dostun oldu mu?
Oldu, anlattı ya.
Ne anlattı?
Yanlışlıkla kız istemeye getiriyorlar bunu.
O dostum değildi ya.
O dostu değil ki o.
O dostum değildi. O tamamen benim gerizekalılığımdı ya.
Dostu bile değil, hiç kimse değil. Tesadüf eseri yolda karşılaştığı bir adamdı o. Dost diyorum, dost. Rize'den gelebilir, oralardan. Bir dost. Ulan bana da mı dediğim biri oldu mu?
Oldu abi. Oldu da işte benimkiler hep şöyle oluyor. Daha önce anlattım. Tekrara düştüğüm için de özür dilerim. Bu böyle sosyal medyada olan, muhabbetim olan insanlar yani bana telefonla açıp söyleyebileceği şeyi hakkımda ya da değil. Orada yazınca tüm ilişkimi kesiyorum.
O oluyor, dost mu olur lan?
Şeyler. İşte benim için o an sıfırlanıyor yani. O an sıfırlanıyor.
Ama biz
Bütün irtibatım kopuyor. Çünkü bana telefon açıp her şeyi söyleyebilir insan. Küfür edebilir.
Her şeyi söyleyebilir miyiz?
<laughs> Tabii her şeyi söyleyebilir.
buna bir de yani sen karşılık versen ya mesela.
İsmail'in telefonunda altyazı geçelim.
<laughs> Tweet atsan ya dostunla ilgili <laughs> 10 milyon kişi görür.
Candaş, senin peki böyle bir dostun var mı?
Yok abi.
Ulan bana da mı lolo dediğin?
Yok, ben öyle dostluk mesafesinde öyle bir kazık yedim mi hiç hatırlamıyorum.
Evet. Koray?
Yani ben onu doğru konumlandırdım şimdi. Hiç karşılaşmadım böyle bir şeyle.
Demek ki hepiniz, Gökhan sen?
Mesafeyi doğru konumlandırdım.
Bana yok abi. Dost dediğin öyle olmuyor.
Demek ki siz hepiniz İsmail hariç pirupak dostlar edinmişsiniz.
İkinci çemberde oluyor.
Ama dost değil abi. Şimdi dost kavramı çok içi daha yüklü bir kavram yani.
Hayır abi.
Evet.
Benim arkadaş, muhabbetim olan yani ya
Arkada. Merhabam var sadece.
Ha benim oldu ya.
benim telefonumun olduğu, telefonumun onda olduğu, onun telefonun bende bulunduğu insanlar. Arayıp telefonla sorabilecek insanlar. Her şeyi, her sisteme edebilecek insanlar.
Benim oldu.
Yani
Oldu benim oldu. Bayağı bir kazık yedim oldu.
maddi manevi nasıl bir tokattı?
Ya şöyle çok yakın arkadaşım zannediyordum. Sonra baktım ki
Değilmiş.
Yakın değilmiş.
arkamdan iş çevirmişler.
Ya bir insanın çok yakın arkadaşı olamaz ya.
Bu arada bayağı yakın. Ben
Bir saniye, zaten şöyle bir sorun var abi. Şimdi dostluk kavramı bir şartı var. Belli bir süre ister, tamam mı, zaman.
Evet.
Ondan öncesi arkadaşlık, yakın arkadaşlık gibi kademeler var.
Ne kadar o süre?
Abi bu zaman değişir insana göre ama minimum bir 10 senesi var bu işin. 5 sene.
Yok ama paylaşımla alakalı abi ya.
İnsan birbirini kanıtlasın, göstersin.
Abi şimdi 10 sene, 10 sene dolu dolu hemen hemen her gün görüşmek var.
Birkaç badire atlatılsın.
10 sene senede bir görüşmek var.
Öyle tabii.
Katılmıyorum buna abi.
Abi senede bir görüşme nasıl dost olur?
Mesela benim en yakın arkadaşım 45 senelik arkadaşım. Zaten başka da arkadaşım yok.
Abi tamam da sayıyla alakalı bir şey değil ki.
Kim o ya?
Belki bir yılda yaşarsın o kadar badireyi.
Zafer abi.
Gözlükçü Erhan.
en yakın arkadaşına gözlükçü Erhan mı diyorsun abi sen?
Sen esnaf hikayesi zannediyorsun.
Adam gözlükçü ve Erhan.
Ya en yakın arkadaşın diye böyle kayıt altında adamı tanımladın. Adamın bir soy ismi vardır herhalde yani.
Tabii var Erhan Denkel.
Bak benim şöyle bir handikapım var mesela. Ben bir süre çok fazla zaman geçirdiğimde hemen böyle dost tribine dönüyorum. Yani
Niye?
Evet, sende o var.
ne bileyim abi.
Hemen kalbini açıyorsun.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ben asla ve asla insanlara güvenmem.
Vallahi oluyorum bak o.
Çok tereddütlüyümdür. Devamlı sütre gerisinden dostluk kurarım.
Biraz da para kaptırmamak için mi acaba?
Yok be abi, parayla ne?
Masrafa girmemek için.
Benim hiçbir arkadaşım benden şu ana kadar bir peni bile alamadı.
Peni mi?
<laughs> Alamadım.
İstemedi yani.
Peni.
İstemez.
Alamadığını bil.
Alamadım.
İstemez.
Abi nasıl alsın senden ya?
Alamadım.
İstemez.
Kurban olayım.
İstemez.
Neden?
İlişkilerim benim paraya dayalı değildir. Yani ben adamla görüştüğüm zaman benden para isteyemez. Öyle bir durumda getiririm ki adamı isteyeceği varsa da yutkunur gider.
Senin demek zengin arkadaşlarım var demek abi.
Hayır.
Zengin belli ki yani.
Yo, orta halli, kendine göre
Herkesin bir dönemde paraya ihtiyacı duyar.
Gözlükçü Erhan Bey'in durumu nedir şu an, maddi durumu?
gayet iyi.
Ne satıyor?
O da mı hiç istememiştir?
Sen kadar, senin kadar iyi.
O da mı istememiştir? Gözlükçü Erhan bile alamamışsa kim alacak kardeşim? Yani <laughs> Gözlükçü Erhan da alamamışsa.
Gözlüklü Erhan değil abi. Gözlükçü Erhan. Gözlüğü yok adamın. <laughs>
Gözlükçü.
Gözlükçü Erhan güneş gözlüğü mü satıyor, numaralı mı abi?
Gözlükçü her şeyi satıyor. Gözlükçü arkadaşım
Sen yakını mı göremiyorsun, uzağı mı abi?
duruma göre. Neyi görmem gerekiyorsa.
Para isteyenin nerede durduğuna bağlı.
<laughs> Yani yakını görmem gerekiyorsa görürüm. Görmek istemezsem görmem. Bazen uzağı görmem. Bazen şurada olan biteni görmem.
Yok mesela.
Gökhan, senin annen yanıldı mı hiç?
Abi annem sürekli yanılır.
Hangi annesi?
Mesela son dönemde hiç yanıldı mı?
Hangi annesi?
Bir
Son bir
<laughs> Hangi
dakika.
sene içinde.
annesi? Cici annesi mi?
Cici annen.
Abi Annem yani annemin zaten tavrı belli.
Müstakbel kayınvaliden diyelim. Mesela müstakbel kayınvaliden sana dedi ki o Candaş'ı hiç sevmiyorum, görüşmeni istemiyorum dedi.
Müstakbel kayınvalidem dedi.
Evet. Ne yaparsın?
Abi öyle bir şey diyemez kimse ya.
Dedi diyelim.
Ya bak böyle hüküm cümleleri
Ne diyeyim şimdi? Abi niye böyle?
Dedi diyelim.
kurma. Yani.
Dedi, ne dedi?
Hemen teması keser.
Hemen.
Anneciğim ayrıldım der. <laughs> Hayır şöyle olur.
<laughs> Kimden ayrıldı abi?
Anneciğim ayrıldım, iş arıyorum.
Abi senin bu hayattaki...
Sen anneni dinler misin Koray? Yani Koray sana dedi ki annen, Koray, Koray evlat. <laughs> Şu Nasuh'u hiç sevmiyorum. Bir daha seninle görüşmesin dediği zaman. Peki anneciğim mi dersin?
Yani.
Hayır demem tabii ki abi. Ama şu an konuşamadığımız için.
Ne dersin? İsmail. İnsicamı bozuyor ya İsmail.
İsteyeceğim. Biz bir ara şey yapalım ya.
Cem abi İsmail'i Katar'da binme.
Can Yılmaz sözlüğü yapalım Pınar.
Evet Koray, cevap ver.
Abi ben hayatta öyle bir şey dinlemem. Ve iradem yok mu benim kimle görüşüp kimle görüşemeyeceğime karar verecek kadar?
Neyi dinlemezsin? Yok. Yok. Parayı annem veriyor. Ne iradesi?
Para ne abi?
Ne alaka?
18 yaşında o, 17 yaşında o. 17 yaşında bir şeyler için mesela.
Daha küçük, kaç yaşında kadar anneni dinlersin? Arkadaşlık konusunda.
Kendi paranı kazanmaya başladıktan sonra arkadaş o ya arkadaşlık konusu o senin annenle ilişkine bağlı olarak değişir.
Arkadaşlık konusunda.
Sen ne zamana kadar dinledin?
Ben demin az evvel Candaş'la münasebeti kes dedi. Bakıyorum, uğraşıyorum. <laughs>
Abi bizim ülkede bizim jenerasyon annelerinde arkadaşlıkla ilgili zaten bir sorun var.
Kolay olmuyor tabii.
Evet.
Çünkü hemen gitmişler, evlenmişler. Birçoğu ev hanımı olmuş, büyük oranda söylüyorum ve yeni bir aile kurmuş.
Evet.
Hiçbir arkadaşlık bağı da kalmıyor. Konu komşudan ibaret. Dolayısıyla arkadaşlık konusunda yorum yapabilecek durumda değil. Yani yaptığı yorumu da ben hiçbir zaman dinlemedim. Öyle söyleyeyim. Ne dediğini bilmem yani.
Evlada bak. Böyle evlat olmaz olsun.
Allah senin belanı vermesin be pis herif ya.
Ben de dinlemedim bu arada.
Seni doğuracağıma taş <laughs> ya o kadar değil tabii de.
Ama negatif bir yorum olmadı hiç.
Annemin bildiği bir alanda bir şey söylüyorsa.
Bence anneler ve babalar yaşam tecrübelerinden dolayı senin daha yaşamaya başladığın şeyi onlar 15 sene evvel geçirdikleri için hayat tecrübesinden dolayı doğru fikir verebilirler.
Abicim daha...
Haytalık yapıp da falan deme, anneni dinle hele şu son dönemde.
Abi
Oraya bağlanacağını beklemiyordum.
<laughs>
<laughs> Hiç oraya gidecek gibi değildi.
Abi daha uzun yaşamak daha tecrübeli olmak demek değildir. Bazı konularda öyle.
Bir de hayatlar aynı dönemlerde, farklı dönemlerde aynı şekilde yaşanmıyor ki.
Yaşanıyor.
Yaşanmıyor abi.
Yaşanıyor. Sen anlamıyorsun.
Yaşanmıyor.
Sadece elindeki telefon değişiyor, bilmem ne değişiyor, halı değişiyor, koltuk değişiyor. Sistem aynı.
Abi
Bir sistemin içinde boğuluyorsun.
İnsanlar değişiyor abi. Dönem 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 değişiyor.
Sen mesela ne kadar değiştin?
İnsan ilişkileri. Her dönem başka birisi gibi yaşıyorsun.
Sen 10 sene evvelki Koray mısın?
Değilsin tabii ki.
Benim böyle çocukluk arkadaşım var.
Alo.
Alo, wie geht's? Ha, buyur, çocukluk arkadaşın.
Benim bir tane çocukluk arkadaşım vardı. Ya şimdi bu mesela, şimdi ismini söylemeyeyim de.
Daha artık söylemedik, bu programda bir şey kaldı mı?
Söyle rezil et onu. <laughs>
Abi sürekli şunu oynuyordu mesela.
Yani adam...
Yani eskiden tanıyorum ama en iyi arkadaşım ya da dostum falan değil. Yani eski arkadaşım.
Kim?
Evet.
İsmi söylemeyeceğim, yok.
Söyle söyle.
Abi sürekli kötü gün dostu olmak böyle kıymetli bir şey cümlesi var kafasında belli.
Evet.
Hep onu kovalıyor, tamam mı?
Hep felaket bekliyor.
İyisin değil mi? Falan böyle arıyor.
Tamam, ne var yani?
Ya gördüm işte böyle bir şey okudum falan. İyisin değil mi? Ulan tamam abi ben zaten onun şeyini yükünü alıyorum. Ger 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 artık açmamaya başladım telefonları. O yüzden ben böyle kötü gün dost...
Böyle insanlarla dostluk yapmayın arkadaşlar. Siz bunları pamuklara sararsınız, arkanızdan böyle laf eder. Senin çevrende mesela sürekli dost kazığı yediğinden bahsedip ağlayan var mı?
Var.
Bu mesela seni sıkıyor mu yoksa dinliyor musun?
Aşırı sıkıyor beni.
Adamı dinliyor musun?
Dinliyorum ama aşırı sıkıyor. Hiç sevmediğim şey. Çünkü genelde abi genelde zaten dostluk özelliği olmayan tiplerin bunlar haykırışları oluyor.
Ne diyorsun mesela? Önerin ne oluyor? He.
Zaten adam da kendisi de o durumda değil.
Feveran deriz biz.
Feveran bravo.
<laughs>
Olur.
Dost olmayanların haykırışları be.
Yalancı oluyor bence bunlar abi.
Öyle mi?
Haykırış bir
<laughs> Ya.
Bak sürekli dost kazığı yiyorum diyen insan yalancıdır.
korkunç.
Niye?
Ve insan tanımıyordur abi.
Belki adam gerçekten dost kazığı
Abi
Abi
yiyor.
sürekli dost kazı yemezsin.
yemezsin. Sen geri zekalısın o zaman. Sürekli dost...
Kime diyorsun oğlum onu?
Can abi bak. <laughs>
Çok direkt oldu, özür dilerim.
Çok coştun birden.
Çok direkt oldu. Çok
He.
Ama bu İsmail sürekli bir şey
direkt oldu.
İsmail.
söylüyor abi oradan ya.
Konu ne İsmail?
Diyor ki o kadar sebepsiz birbirlerini dolduruyorlar ki.
Abi o onu dolduruyor, o yükseliyor dolduruyor.
Diyor ki dost olmayı bilmeyenlerin haykırışları. <laughs> Saçma saçma konuşuyor ya.
İsmail senin dostlarında aradığın en önemli özellik ne?
Muhabbet.
Nasıl bir muhabbet?
Yani bir cümle söylediğinde özür dilemeni gerektirmeyecek muhabbet.
Nasıl muhabbet edersiniz yani?
Ha, mizah dozu yüksek yani.
Ha bak ben de ona çok seviyorum. Böyle.
Yanlış anlamayacak. Çünkü yanlış anlamalar hep mesafelerde gelişir.
Sözlerin maksadını aldı, açtı.
Bak yanlış anlamalar hep mesafelerden doğar.
Doğru. Doğru.
Adam senin neye güldüğünü, neye üzüldüğünü zaten biliyor yani.
Dostoyevski gibi tespit yaptı valla.
O yüzden öyle ölçüsüz bir muhabbet yapabileceğin
Ölçüsüz muhabbet.
Ben de mesela suratı değişen insan hiç sevmiyorum
Ayağımsız.
İsmail'in genelde öyle ölçüsüz abi.
abi. Konuşurken mesela seni tanıyor değil mi? Sen hani şimdi biz İsmail'le hep aynı mevzuları konuşuyoruz falan.
Evet. Evet.
Yeni biri geliyor, tanışıyoruz falan. Zaman geçiyor. Artık bir süre sonra mesela bizi tanıyorsun.
Evet.
Sevmediysen durmayacaksın. Hem durup hem de suratı değişen insan beni çok bozuyor.
kim var mesela?
Var böyle insanlar var mesela.
Kim?
İşte isim vereyim ben sana.
Ver.
Hayır artık isim vermeyin yeter ya.
İsim olmak istiyor insan olabilir mi ya?
Devamlı isim isim isim. Devamlı adliyeden çıkmayacak.
Ya ayıp ya.
Sürekli isim istiyor.
Ya ne karıştırıyor kızı ya?
Söyle. Bizim mesela işte var yani söyledim işte yani.
Abicim ben.
Ya var ya.
<laughs>
O kadar doğru bir isim ki.
Evet. Hiç de kalkmıyor biliyor musun?
Ya iyi kız ya.
Abi kötü kız demedik canım.
Abicim biz zaten doğuştan küfürlü konuşan insanlarız ya.
Bu müessesede var ya. Bak bu müessesede 10 dakika sonra ben çıkıp gitsem arkamdan ben de.
Tabii ya.
Ya, evet.
Kesin. Değil mi mesela konuşuyoruz biz bununla. Ya biz bununla bildiğimizden beri İsmail'le.
Bununla dediğin adı var, soyadı var.
Hep küfürlü konuşuyoruz.
İsmail Saymaz.
Hep böyle makara falan filan şaka yapıyoruz falan.
Küfürlü mü konuşursunuz siz?
Ben genelde konuşmuyorum. O küfür ediyor. Ben dinliyorum yani.
Ben mesela hiç küfürlü konuşmam. Lan bile demem.
Gerçekten de demiyorsun abi.
Ben konuşuyorum.
He?
Hiç yok sende küfür.
Aa, aferin.
Abi filmde söylüyor.
Ama ne yapsın abi?
Senaryo.
İşte onları topluyoruz filme hepsini.
Geliyor oturuyor mesela yanımıza. Bir şey söylüyor. Ya İsmail falan diyor, böyle yapıyor.
Niye diyorsun böyle bir şey?
Ya abi bir şey oluyor, sallıyor, bir şey söylüyor.
Tamam da İsmail'in sonuçta her şeye rağmen bir ağırlığı var. Niye öyle bir cümle söylüyorsun?
Ya ben İsmail'e televizyon ekranı demiyorum ki.
Olmaz.
Abi de orada de.
Yok bir de orada de.
<laughs> Orada de.
Canlı yayına bağlı.
Bence televizyon ekranında diyemiyorsan sivilde de dememen lazım.
Televizyon ne alakası? Benim arkadaşım adam, 50 tane özel şeyimiz var, konuşmuşuz.
İsmail'i mesela sen az önce şimdi konuştun mu? Hak aldı konuşacağım. Öyle bir neydi? Programın adı neydi ya?
Dilimin ucunda.
Şimdi konuştum, ha konuştum, ha konuşacağım programı var ya senin.
Evet. Evet.
Konuk aldın mı İsmail'i?
İstedim, kanalı izin vermedi. Bir önceki kanalı.
Aa niye?
Bir önceki kanalın anlaşması öyleydi.
Mesela şeyi seyret, o programda güzeldi. İsmail içini dökmüştü Fatih Altaylı'da.
Evet.
Fatih Altaylı ağladı ya.
Fatih Altaylı orada, ben burada ağladım diyorsun.
Bak Fatih Altaylı ağladı, ben de ekran başında ağladım.
Ama Fatih abinin duygusal bir zamanıydı o.
Etrafındaki 5 kişinin ortalamasısındır diye bir şey var, geyik var. Doğru mu bu?
Ben katılıyorum abi buna.
Yani seni etrafında ortalamayı yükseltmek için ne yapıyorsun mesela?
Abi öyle bir şey olmuyor. Zaten kendine yakın insanları seçiyorsun. Beraberce bir yol gidiyorsun. Dolayısıyla herkes 3 aşağı 5 yukarı yaklaşır bir yerinde, bir yerde birbirine.
Şu anda sen o aşama şeydesin.
Ortalama olursun.
O dengedesin.
Tabii.
Koray sen?
Bence öyleyim.
Ya bununla ilgili çok enteresan bir laf vardı. Eğer ortamdaki en zeki kişi sensen oradan ayrıl gibi bir şey. Arkadaşlarının ilk beş.
Hadi soruyu öyle soralım. Hiç ayrıldın mı?
<laughs> Hiç ayrılmadım.
Öyle bir durum olmadı.
<laughs> Nasip olmadı.
<laughs> Nasip olmamış ya.
Bir gün inşallah be abi ya.
Nasip olmamış.
Sen ne diyorsun Candaş peki bu konuda?
Ben hiç öyle şey...
Yani ortalama 5 kişinin ortalamasısındır şeyde.
Hiç bilmiyorum öyle bir şey olduğunu. Benim arkadaşlıktaki tam ya şeyim, beklentim İsmail'in söylediği gibi. Böyle çok zeki, çok gerizekalı öyle şeye bakmam ben.
Ne senin beklentin?
Muhabbete bakarım abi. Muhabbet. Birlikte iyi muhabbet olsun, eğlence olsun.
Belden aşağı mı?
Abicim
Hayır hayır, eğlence
Ha.
o muhabbet asgari zeka istiyor zaten abi.
olsun yani.
Evet.
Ya inan öyle değil biliyor musun?
Öyle öyle.
Vallahi <laughs> söylemek istemem ama.
Bazen mesela ummadığın adamlar...
Ben sana bir iki isim vereceğim örnek. Kime sorsan çocuğu için pırlanta gibi evladım var diyor.
Evet.
Ne pırlantası ulan? Ya gerçekten herkes herkese göre pırlanta oldu yani.
Nereden biliyorsun parıldadığını diyor.
Abi onu okullarda yapıyorlar. Özel okullarda. Herkesin çocuğuna seninki bir tane diyorlar ya.
Ya ben bizim komşunun çocuğu var. Karne döneminde. Ben de çocuğu seviyorum. Beşiktaşlı Beşiktaşlı geçerken ne haber lan falan filan konuşuyoruz.
Sevme mi bu?
Evet.
Ne haber lan?
Babası da karneyi alınca getirdi.
Çocuğa bir kalem kutusu falan aldın mı?
Ben de çocuğa adettir. Ben hep öyle gördüm falan. Hani başarılı bir şey olunca para verilir falan.
200 lirayı çıkardın.
Neyse işte hani. Takdir almış çocuk bir de ve iyi bir özel okulda okuyor.
500 lira. 500 lira.
Aferin falan dedim, verdim. Sonra döndüm muhabbet ediyoruz çocukla. Çocuk da tatlı bir çocuk. Dedim ki sizin sınıfta dedim takdir almayan bir arkadaşın var mı?
Yok.
Düşündü düşündü. Bir kişi teşekkür aldı sadece. Herkes takdir aldı dedi.
Tamam.
Parayı geri alabilir miyim dedim.
Bence Milli Eğitim Bakanlığı'nın derhal devreye girip derhal hemen şu anda işi gücü bırakıp özel okullardaki takdir ve teşekkür derecelendirmelerini incelemeleri gerekiyor.
Bazı arkadaş kötü günü daha da kötüleştirir.
Öyle mi? Ağlayarak mı?
Hayır abi, deşerek. Mesela arar seni, işten kovulmuşsundur.
Niye kovuldun sen? Ne oldu? Şimdi ne yapacaksın?
Niye konuşuyorsun ki bu adamla?
Kendini kabahatli hissettirir.
Bana mesela niye kovuldu?
Param.
Sana ne lan derim, kapatırım.
Abi kapatamıyor. O sen bir umutla açıyorsun ya o telefonu. Hani sana güç verecek, yanında olduğunu hissettirecek falan diye.
Ya ne o güç verecek? O şimdi niye arıyor biliyor musun? Zamanında sana verdiği borcu geri alabilecek miyim? Şimdi işten de kovulmuş ya. Şunu bekliyor. Ya sana da mahcup olduk. İşten de çıktım ama kafan rahat olsun. Ödeyeceğim birkaç güne demeni bekliyor. Öyle dost olmaz olsun.
Senin mesela bir dostunun yanında olduğun en iyi günü neydi?
O da düğündür. Ne olabilir en iyi gün? Yani paraşütü bulduğu günü.
Ya düğünün bu kadar iyi bir şey olduğuna nereden
Abi siz şu an...
Abi ne olacak?
kanaat getirdik ya?
Ne
Sana bir
Düğün
olacak yani
oğlum
böyle iyi bir şey.
İsmail'in, abicim İsmail'in arkadaşı uluslararası bir buluş yaptı da onu kutlamaya gittiler mi?
adamlar evli, ne yapsın demişsinler arasında.
Belki vardı öyle bir insan arkadaşı.
Yok öyle bir şey.
Soruyoruz abi, bırak.
Düğün tabii canım, doğru.
Yani düğün ne o?
Hiç
Ne
<laughs> Yani
şaşırtmadım ya.
olabilir ya?
en iyi şey düğün, en kötü de cenaze olur. Daha kötü ne olabilir yani? Daha kötüsü cinayete kurban giderse daha kötü.
Bir tanesi mesela sen oyunculuk yapıyorsun. Bir tanesi adam başrol almıştır. O gündür. O gün kutlaması yapılır. Yeni bir terfi almıştır.
Tabii kariyerinde atlamıştır, bir şey olmuştur.
O günü kutlaması yapılır. Senin etrafında başarısız insan dolu abi.
Onlar hep aldatmaca, başrol, terfi, ikramiye, maaş hep yalan.
Ya mesela Gora...
Abi senin
Bir dakika, Gora gişe rekoru kırdığında kutlamadınız mı?
Yo. Zaten beklediğimiz bir şeydi. Niye kutlayalım ki? Şimdi yani birazdan döner yiyeceğiz. Bunu biliyoruz hepimiz değil mi? Niye sevinelim ki? Aa döner diye.
O zaman çabuk çabuk şey yapalım da.
<laughs>
<laughs> Kadın kaçtı burada. Resmen.
beklenmedik bir şey olması lazım o zaman.
Beklenmedik bir şey olsa tabii ki güzel olur.
Bir anda bir yerden 1 milyon dolar, 1 milyon dolar gelse mesela onu kutlarsın.
Beklenmedik bir şeyin o... He? Biri kutlarım abi. Peki bir şey söyleyeceğim. Tabii dost demin Candaş'ın söylediği soruyla da ilgili bir şey. Yani dostluk, muhabbet falan, sohbet çok güzel. Böyle iğrençleşen dostların var mı senin?
Var tabii.
Yuh ulan artık bu da mı?
Tabii tabii.
Ne yapıyorsun o durumda?
Hiçbir şey yapmıyorum. Ben, gülüyoruz ona da.
Ha öyle mi?
Abi bunlar dostluğa dahil yani.
Soner var bizim mesela.
Ha.
Çok berbat bir şaka yapmış Soner.
Yani abi bir şey söyleyeceğim. Eski sevgiliyle dost olmak biraz abartılı bir durum değil mi ya?
Başar başaran var abi.
Eski sevgiliyle dost olmak abartılı bir durum değil.
Yo.
Yani yanlış, aynı zamanda mahsurlu bir şey değil mi ya?
Dost değil de
Hiç değil abi.
Bilemem.
arkadaş olursun yani.
Ya düşman mı olacaksın abi?
Küsmek zorunda mısın?
Düşman olman gerekmiyor. Tezatını söyleme.
Var mı yani örneği? Yok.
Öyle olduğunu iddia
Ama abi
Arkadaş
edenler var.
dost diye böyle bir eski sevgili hikayesi var mı ki kimsede?
olan, dost olan var mı? Yok. Yok.
Dost değil ama şey olabilir yani.
Arkadaş olunur. Arkadaş olunur.
Arkadaş olunur abi.
Ama dostumu en yakın arkadaş.
Yani sık sık görüşmemek kaydıyla olabilir tabii.
Abi dost nasıl olacaksın? Dost başka bir şey.
Niye görüşüyorsun canım?
Dost sürekli görüşürsün, her şeyi paylaşırsın, her yerde berabersindir.
Olmaz.
Abi bir defa dost olabilecek olsan zaten önce sevgili olmaz.
Olmaz. Yani o kadar çok görüşeceksen zaten niye ayrıldın madem? Yani bu kadar ahbaptınız, dosttunuz, seviyordunuz da.
Tabii. Evet abi.
Ama bir paylaşım var ya, oradan arkadaşlığa geçmek zor değil o kadar.
Tamam sen geçersin. Koray senin
Doğru, haklısın.
Senin yolun çok uzun.
önünde uzun bir yol var.
Ne gibi?
Çünkü ilk önce birini bulacaksın. Sonra ondan ayrılacaksın. Bu en az 5 sene sürer.
Doğru, ben onu yapmıyorum.
Sonra da onu dostluğa çevireceksin. 5 sene de o sürer. O zamana kadar ben hakka yiyorum zaten.
Doğru, ben vazgeçtim şu an. Doğru, estağfurullah abi.
Allah kabul etsin.
Kayınvaliden de dost olur musun?
Ne münasebet, niye kayınvalidemle dost oluyorum ben ya?
Ne demek ne bileyim? Pırlanta gibi bir insandır. Keşke ben de seninle dost olsam.
Abi ben o ilişkilerde
Bizim ilişkimiz bozuldu ama
yani işte sevgilinin, eşinin,
o zaman sen akrabayı da işin içine katmış oluyorsun.
yok sevgilinin, eşinin neyse akrabalarıyla olabilecek en mesafeli saygı çerçevesinde ilişkide olmasından yanayım.
Merhaba merhaba.
Yok yani tam mesafeli.
Gökhan gibi değildi.
Abi çünkü o işte fazla samimiyet ayar kaçırıyor, bozuyor.
O zaman Koray'a da buradan bir mesaj vermiş olalım. Gökhan da seni mi dinlesin, Gökhan'ı mı dinlesin?
Beni dinlesin tabii.
Mesafeli ol.
Ben bu konuda
Yani daha böyle bilet çıkar çıkmaz kayınvalideye önlerden 3 kişi.
<laughs> ben de kayınvalide olmayacağı için.
Niye olmuyor?
Dedin ya az önce, sen açıkladın ya.
Hayır, olacak bir süreçte illaki olacak bir kayınvaliden.
İlla ki niye abi?
Kayınvalide yani şöyle vefat etmişse olmaz ama teyzesi vardır, halası vardır.
Belki olmaz.
Yok ben birisi benim kayınvalidem olsun istemiyorum galiba abi ya.
Birisiyle illa muhatap olursun. Öyle bak o zaman piyasadan.
Teşekkür ederim.
Yani böyle kimsesi olmayan birini bulman lazım. Halası olmayacak, teyzesi olmayacak.
Şeyde vardı dün, Müge Anlı'da vardı.
Ne vardı?
<laughs> Kimsesiz benim.
<laughs> 40 adam 25 yaşında evlenmişler.
Tamam.
40 yaşında kayınvalidesiyle kaçmış herif.
Ya evet ya, seyrettim <laughs> o inanılmaz bir şey ya.
Gördünüz mü?
Bir de TikTok'a video koyuyor.
Neyse.
Tabii beraber video koymuşlar bile.
Neyse bunu şey yapmayalım.
Abime bak ya.
Allah vermesin diyelim.
<laughs>
Dostlar iyi günde mi kötü günde mi belli olur şeyine. Benim tezim şudur. Dost iyi günde belli olur. İyi günde yanında mı? Ödül aldın. Bir şey kazandın. Yarışmayı kazandın. Maratonu bitirdin. Gelip sırtını sıvazlıyor mu? Ben ona bakarım.
Önemli.
Kötü günde, he?
Önemli bir şey bu.
Tabii önemli bir şey. Bence dost iyi günde belli olur. Kötü günde değil. Bu atasözü tamamen yanlıştır. Hemen bunun bence çalışmalar yapılarak düzeltilmesi gerekiyor.
Peki cenazene gelmedi. Üzüntünde yanında yok. İşte işinden atılmışsın, uğramıyor, aramıyor. Devam mı yani?
Evet.
Çok iyi.
Adam dürüst bir adam.
<laughs> Bence kolpa.
Kaypak değil. Düşüncesi neyse onu yerine getiriyor. Gelmek istemiyorsa gelmemiş. Ne yapalım? Vay be kötü günümde yanımda değildin ama tekneyle gezerken yanımdasın mı diyeceğiz şimdi adama?
Olabilir.
Hayır dememek lazım.
Bence güzel, adaletli bir yaklaşım.
O arkadaşımızı bağrımıza basmamız lazım. Demek ki adam senin tekneyle gezmenden mutlu. Bu iyi bir şey.
Ben iyi bir YouTube izleyicisiyim abi. Öğlen yemeklerimi de hep 12 ile 1 arasına denk getiriyorum.
Evet.
Tam 12-1 gibi de böyle YouTube'da günün totalini değerlendiren, güncel haberleri değerlendiren haberciler oluyor. Koyuyorum yemeğimi. Açıyorum telefonumu. YouTube'dan tüm günün değerlendirmesini izliyorum.
Ne kadar bu?
Ha?
Ne kadar? Kaç saat?
Bir yarım saat mis gibi yemeğimi de yiyorum. Haberlere de hakim oluyorum. Gündeme de hakim oluyorum. Şeker gibi oluyor. Mesela
Senin o yarım saatini coşturacak eşlikçini veriyorum.
<laughs> coşturmak mı? <laughs>
Tart kek çilekli. Ülker Mini. Muzlu.
Üf, muzlucuyum ben.
Muzlucu musun? Candaş da öyledir. Bu da <laughs> hatırlar mısın? Muz içiyordu burada. <laughs> Bu da çilekli. Jöle bol. Mis gibi eşlikçi bak.
Eşlikçi.
YouTube'u açtın. Beni seyrediyorsun. Kafa TV'de.
Seni zaten seyrediyorum.
Üçünü de yersin yarım saatte.
Ben muzlusunu yesem
Keyfine kalmış.
Bu benim eşlikçim bu mudur diyorsun?
<laughs> Budur. Senin eşlikçilerin bunlardır. Yani üçünü birden de yiyebilirsin ama üçünü yeme tabii. O kadar abartma.
Ben muzlu yerim.
İşte bir gün bunu ye, bir gün bunu ye, bir gün bunu ye. Ben de mesela bunu yersem seni hatırlarım. Böylece aramızda bir iletişim olur. Mesela ben düşünsene, ben evdeyim, muzlu yiyorum. Sen aklıma geliyorsun.
Koray geliyor aklına.
Müthiş bir şey.
Maalesef. <laughs> Koray geliyor.
<laughs> Şunun
<laughs> Hiç
Kimseye bahsetme.
tadına bak.
istemediğim bir şey ama.
Şu tadına bakabilir miyim?
Kimseye bahsetme.
Muzlunun mu?
Evet.
Evet, aslında bizim geleneğimizde tada bakmak vardır. Bence bakalım.
Fırlat.
Koraycığım al. Sen de alabilirsin bir tane. Bir tane alabilirsin.
Niye bir tane?
Şimdi bakalım.
Şöyle misafirlerimize de
Misafirlere de var. Evet, doğru. Bakıyoruz.
hiç hikaye bir katkıda bulunmadınız ama olsun. Bir tane eşlikçiye bir tane yorum yapalım.
Güzel. Bugün çok ilginç bir konuya yine el attık. Zannediyorum yine bir sonuca varamadık. Çünkü bu biraz çetrefilli bir konu. Dostluk göreceli bir kavram. Kimine göre dost acı günde yanında olandır. Kimine göre dost iyi günde yanında olandır. Çok karmaşık bir sonuç çıktı. Ama yine de bir dost edinmek iyidir. En fazla iki dost yeter bir adama. Bana göre fazlasına gerek yok. Arkadaşlar da olabilir. Ama dost dediğin ikiyi geçmemeli. Dostlarınızla iyi geçinin, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Benim mini yeni ülker mini, her anında büyütür keyfini.